Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir e, Build Battle videosu karşısındayım gençler ve bugün yanımda Burak abi var. Hoş geldin Burak abi.
Hoş bulduk Hakan. Nasılsın?
Evet, e, iyiyim Burak abi, sen nasılsın?
İyi benden.
E, müzik seslerini azıcık şöyle açayım gençler. Bugünkü konumuz Survival Games, biliyorsunuz biz artık konu seçebiliyoruz. E, bir konu seçtik işte öyle. Hani Survival Games e, ortası falan yapalım dedik. Öyle bir şey aklımıza geldi. Hemen şu aşağıyı ben...
Tabii bunlar da anlarsa Survival Games
Ya anlarlar herhalde ya inşallah. Bakalım. Şimdi ee, öyle düşünerek ben bunun tam ortasını bulmam lazım abi.
ben buldum.
Herhalde şurasıdır. Yani
Şöyle.
şöyle bir şey yapsam. Yani klasik bir şey yapacağım ama hani güzel olur yani, neden olmasın. üç gidiyoruz.
Şöyle.
iki, evet üç. Şöyle.
Dört dakikamız kaldı Hakan.
Aynen aynen, zaman gidiyor ya burada. Bu arada gençler her videoda diyoruz, kusura bakmayın, burada hani çok konuşamıyoruz.
Aynen.
Şimdi e, çit alayım abi ben mi? Böyle. Hmm. <laughs> Şimdi nereye koysam onu, bir dakika, buraya değil abi. Şuraya koy. Onu da şuraya koy. Şunu şuraya koyalım. Veya bir dakika. Bu arada gençler mobil uygulamamızı indirmeyi unutmayın. E, mobil uygulamamda artık e, daha çok aktifim. E, haftada yaklaşık üç tane canlı yayın açıyorum. E, canlı yayın günleri de cumartesi, pazar ve çarşamba günleri gençler. Onları kesinlikle kaçırmayın. Saat sekiz buçukta canlı yayında oluyorum genelde. Öyle aklınızda bulunsun. iki, üç, iki, üç. Senin nasıl gidiyor abi? Aha üç dakika diyor lan.
Güzel.
Aa, şöyle.
Şurada ben istiyorum ama yapmaya çalışıyorum. Hop.
Hmm.
Ee, farklı bir şey yapıyorum.
Nasıl olacak abi merak ediyorum. Ben şu an hala ortayla uğraşıyorum ya. Ben de farklı bir şey yapacağım. Yani farklı yani. İdare eder.
Ee, dur.
Ee, yaprak alalım.
Hmm.
Ee, şöyle.
Şunu şöyle. Şunu koy.
Bunu şöyle, bunu buraya. Bunu...
Şöyle.
Burada bir dakika. Allah iki dakika diyor lan.
Valla konuyu seçen sensin Hakan.
Vallahi sorma abi ya. Neyse. Bir yaparım ya. Ben zaten sorun yok. iki dakika daha var yani. Böyle bir şey olsun.
Şöyle.
Ee, sandık ver abi bana.
Sen daha sandıkları yeni mi yerleştiriyorsun?
Evet.
Şöyle.
Ee, çalışma masası. Ee, neydi? Heh şu. Şimdi adamların durduğu yerleri şey ayarlayacağım gençler şuraya.
Yok daha değil.
Şöyle şuralarda adamlar duracak işte.
Dur.
Bunların üzerine aslında armor stand da koyabilirdim de. Güzel olurdu ama e, zamanım yeter mi bilmiyorum. E, şuraya da aynen abi.
O bir dakika. Şuraya da hemen aynı şekilde.
Böyle simetrik yapmaya çalışıyorum gençler ama olduğu kadar yani.
Olmadı benim simetrik.
Hmm. Şunu da buraya koyalım. Tamam. Ama armor standları koyamayacağım sanırsam ya. Bir dakika. İşte ise otuz saniyem diyor. Bir tane koyalım da hani ne olduğu belli olsun ya. Ama armor stand da havada kalıyor.
Ee, yaprak.
Despawn. Ee, ne yapayım acaba? Ne yapayım?
Böyle.
Hmm. Neyse bir tane şuraya mesela koyalım.
Ya benim aklımda çok şey vardı ama yetmedi.
Neyse ya aynen. Yetmedi abi, vallahi yetmedi. Ben daha bir sürü şeyler yapacaktım da olmadı ya. Neyse. Güzel ya, ben çok kötü değil bence. Bu ne yapmış?
Yani bak dedim sana, herkes farklı bir manaya çeker diye.
Üzerine kalp yapmış. Aynen.
Good. Yani kötü diyemem.
Yani aa, oy veremedim. Bu da böyle bir şey yapmış.
Ok yapmaya çalışmış Süper Pop.
Ok değil aynen.
Yay pardon yay.
Süper pop. Yay. Bu da benim. Sen de böyle bir şey mi yaptın?
Sen bildiğin, evet sen bildiğin şey yapmışsın.
Evet, Breeze Island.
Breeze Island.
<laughs> Ama Nilüfer koydum buralara abi. Yani lütfen. Bu ne ya?
Süper. Survival Games'ten adam bunu mu anlıyor?
Yani bizim aklımızdakiyle uymamış ama adam ha.
Bu kaçarken hani Survival Games'ten. Good.
Yani ok. Good değil yani o kadarlık da. Bu ne olmuş? Bu ne yapmış böyle?
Bu ne?
Pop.
Süper pop ya. Ben beğenmedim. Hani bir chest koysaydı. Aa bak güzel yapmış. Vallahi güzel yapmış.
Hmm.
Ben buna epic veririm abi.
Yani.
Çok güzel olmuş şu an, hem simetrik hem güzel. Seninki de zaten seninki de güzel olmuş abi.
Benimki yetişmedi. Kenarlarını yetiştiremedi.
Aynen. Altına bunun redstone koymaman lazımdı ama olsun. Ha.
Mm-mm. Böyle bir ortam olur ya.
Pap ya. Aynen aynen. Hem bir de ortam yok, anladın mı?
Bunu da pop.
Aynen. Yani o durma yerleri falan yok. Sadece adam koymuş mesela hani. Keşke azıcık biraz şey yapsaydı da.
Pop.
Hmm. Pap yani. İnsanlar aynen biraz farklı manaya çekti sanki. Bu nasıl birinci olur ya?
Ya.
Ama ikinci olduk yani, olsun. Aramızda dört puan fark var. <laughs> Burak abi.
Yine Hakan açmış şekerleri gençler.
Ya gençler <laughs> videoda ben şey yapacağım. Evet gençler, ikinci partta görüşmek üzere. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Evet, e, Fountain yani fışkiye yapacağız. Önceki e, bölümlerde yapmıştık biz bunu ama çeşme olarak yapmıştık. Bu bölüm fışkiye olarak yapacağız ve teamlideyiz şu an Buğra abiyle. E, evet Buğra abi.
Evet, Hakan çok ısrar etti abi dedi, sensiz dedi yapamıyorum dedi. Ben de kıramadım her zaman gibi.
Aa.
Hakan'cığım şimdi abini izliyorsun. Hakan.
Evet izliyorum abi.
Ne haber?
Abi ondan yapılmaz ki çeşme fışkiye.
Ya çeşmeyi ondan yapmayacağız.
Bak bunun...
Seni akıllı.
Dur bakayım nasıl bir şey yapacağım, merak ettim.
üç, beş yapalım. dört, beş. Şuradan şöyle iki, iki.
Sen oraya yap, ben şuraya küçük bir şey yapmak istiyorum abi.
Hayır hayır hayır.
Okey okey tamam.
Gel.
Ben de buradan iki gideyim mi abi? Şöyle.
Aynen aynısını yap buraya.
Aha.
Şöyle Allah'ım ya Rabbim. Hakan yanlış yapmadım değil mi? iki, bir.
Yo.
Sonra beş gidelim. üç, dört, beş.
üç, dört, beş.
Sonra içeri bir tane daha gir. Sonra iki tane böyle git.
Tamam. iki gidiyoruz. A pardon.
Sonra böyle beş.
Böyle. Böyle mi? Aynen.
Ha, dur bence şuradan beş gitmeyelim. Şuradan bir sekiz gidelim. beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle.
beş, altı, yedi, sekiz.
Bak şimdi kesin birinci olacağız.
Ee...
beş. Sonra on.
Ta ay.
<laughs> Oy.
<laughs> Tamam. Güzel oldu işte.
Dur.
Tamam. Hı.
Hata var mı ona bak yukarıdan. Yok.
Yok şu an bir hata yok.
Ee, bak şimdi. Ee,
Şöyle köşeleri şunlardan koyayım mı?
yapacağız yapacağız ama bir dakika.
Okey.
Ee, onları bir ileriye yap.
Neyleri?
Aa, böyle olmuyor tüh. Ee, o zaman ışık taşı alalım hemen. Heh. Bak şimdi. Onlardan yap.
Ha?
Bunların bir önüne yap. Yani şuralara.
Ha okey, bir dakika.
Hızlı olalım. dört dakikamız kaldı.
Ee, şuraları diyorsun değil mi?
Ha, süper.
Okey. Burada zaten team'li abi süre daha fazla oluyor.
Aynen. Şurayı kırdım, bir koysana ya.
Şöyle.
Şöyle. Ama bu boşluk sence iyi mi duruyor, kötü mü duruyor ya? Hı? Ne bileyim, arada bir boşluk kalınca.
Ee, dur dur oraya ayarlarız.
Şöyle.
Şöyle.
Tamamdır abi.
Şimdi dur.
Şurayı da kapayım, tamam.
Şimdi. Şunun tam ortası burası değil mi? Evet.
Aynen.
Ananı satayım.
Ne oldu lan?
Korktum.
<laughs> Abi tam ortası değil orası ya. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. Tam ortası olmuyor. Simetrik olmamış ki işte. Nasıl yapsak? Ha, öyle mi yapacaksın?
Bekle. Ee,
Bak şunları böyle yapsak abi.
hı.
Bak e, bunları buraya koyma, su dağılıyor orada, anladın mı?
Dur dur dur.
Dağılma noktaları için yapıyorum şunu.
Şşş. Aa, işte dağıtacağız suyu da.
Heh.
Şöyle yapacağız bak be. Bak şimdi.
O zaman aşağıdakiler biz...
Bir saniye.
Ha, okey. Bir dakika şöyle. Tamam abi.
Şimdi dur be.
Hı hı.
Hop bekle.
Oralara koymayacak mıydık? Dur. Tamam bir dakika. Ben de alayım.
Hayır hayır hayır, hayır. Suyu al. Suyu al kovayla. Şey yapalım dur.
Tamam aldım. Hı hı.
Şuraya kır.
Nereyi?
Bak. Bak bekle.
Ha ha, bakıyorum şu an.
Ee, bir oradan gitsin. Şuradan suyu çeksene oğlum.
Ha çekeyim mi? Bir dakika abi.
Çek.
Şuradan çektim.
O, şuradan da çek bak şurada da var. Şuradan çabuk şuradan şuradan şuradan.
Şuradan mı?
Heh çek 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 süper. Allah dur.
Aa, su akması bir, bir tarafa göre ayarlamışlar abi onu. Onu anlamış olduk şu an.
Dur bir dur o zaman. Bütün suları kapa. Dur.
Tamam.
Şu kalsın sadece şu kalsın.
Okey.
Ee, o öyle gitsin.
Aha.
Bak. Diğer suyu da şuradan verelim.
Okey.
Dur ama bir blok üstten vermemiz gerekiyor.
Bence bir yandan daha verelim abi ama. Neyse.
Şöyle. Her taraftan vereceğiz işte.
Ha, okey.
Bak şimdi. Bu sefer ama şuradan şöyle ver.
O zaman şuraya bir tane daha bunu koyalım. Tamam.
Ha. Ee, buradan böyle. Buradan böyle.
Tam buraya da iste, istersen ver, aynen.
Sonra ha. Sonra buradan da ver. Şöyle.
Nasıl oldu abi?
Şimdi bekle dur. Daha da güzel.
Mükemmel oldu biliyor musun? Yo bir dakika.
Bekle bekle bekle. Şey ee,
Sanki bozuldu lan abi. Bak şu köşesi bozuldu sanki.
dur dur şurası şurası bekle. Sen ee, şeyleri yap.
Neyleri? Dağıl... Ne?
Dur. Ha şu an güzel. Ee,
Aa bir sıkıntı var ama. Bak şurada bir sıkıntı var abi.
dur dur. Bekle.
Ha, evet böyle bir şey aynen.
Dur bir çık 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 çık.
Tamam.
Dur.
Yalnız bir dakikamız kaldı abi, haberin olsun.
Ya sen buna şekil ver, ben dışını yapayım hemen.
Okey.
Bekle.
Bir dakika, şuraya şunları koysam.
Hakan yeri çakıl yap. Bana izin vermiyor yapmama. Sen açtın diye odayı. Çabuk çakıl yap.
Ne yeri mi? Okey.
Aha.
Ee, çakıl taşı. Abi yalnız ışık taşları gidecek.
Gitsin ben koyarım, yap.
Tamam yapıyorum bir dakika. Hoppala yaptım abi.
Tamam.
Tamam bir saniye. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum da ne kadar nasıl oluyor bilmiyorum yani.
Bekle. Şimdi sonuncu olurmuşuz.
Vallahi. Su dağılımı çok şey yaptı ya sanki. Bilmiyorum ki.
Oğlum yardım et, yetmiyor şeyler, yetişmiyor.
Tamam dur.
Ha tamam yetti.
Etti etti ya.
Ya şuraya şey yapacaktım.
Allah.
Hakan ne yaptın oraya?
Bir boşver tamam. Bu e, nasıl olmuş abi?
Süper pop.
Süper baba aynen.
Lav ne alaka suyun içinde? Tam burada güzel bir şey yapmaya çalışmışım. Oha, Amazon ormanları yapmışlar.
Aynen. Şey gibi yapmış sanki hani dağdan böyle akarsu gibi bir şey yapmaya çalışmış.
Ak.
Acaba biz mi yanlış yaptık, ne yaptık lan?
Lan yok fışkiye lan.
Aynen aynen.
Senin videonun yorumları okudum, millet demiş.
Tövbe tövbe.
Ben bunu beğenmedim. Lan.
Abi zaten troll bu, troll. <laughs>
Sonradan bu güzel. Ah, partiküller güzel.
Yani ok.
Ne o?
Aa vallahi partiküller güzel durmuş abi. Kedi medi yapmaya çalışmış. Bu nasıl?
Pop.
Hmm, pop ya aynen. Kötü durmuş. Şuraya bir tane bir şey yapmış da bu da kötü olmuş zaten.
Bizimki gelecek ha.
Yok.
Ya.
Bu nasıl bir şey?
Robot mu lan bu?
Hmm, olur ya desenli.
Pop.
Pop aynen. Süper pop'luk değil hani Allah için de.
Ya bu şeyler de olur da belediye parklarında. Hakan şuraları nasıl bozmuşsun ya?
Ya abi orayı ben nasıl oldu onu anlamadım ki zaten. Neyse.
Ne yaptın? Şurayı niye böyle bir şey yaptın ya?
Ben yanlışlıkla koydum onu.
Lan
Abi.
adam aldı kazandı.
Adam çok epic verim ben buna.
Ben verdim Legendary'sini.
Yani Legendary ver, hakkını yemeyelim harbiden.
Yani bizimkinden daha güzel oldu bu adamınki.
Hmm. Yani.
Orayı çok bozmuşsun Hakan. Ne yaptın orayı öyle ya?
Allah orası sıkıntı neyse ya. Yapacak bir şey yok. Bu nasıl olmuş sence?
Güzel bence. Sade ve güzel.
Hmm, good.
Çok güzel hatta.
Aynen aynen. Aslında benim aklımda da öyle bir şey vardı da yapamadık işte onu ya.
Pop.
Bu
Ne lan, dalga mı geçiyor?
aynen. Yani küçücük bir şey yapmış gerçi de.
Hmm.
Hmm, yani.
Andazit kullanmasaydı daha güzel olurdu.
Keş. Aynen. Ama ok. Yani. Hakkını yemeyelim.
Yani ben de ok verdim.
Ya zaten biz büyük bir...
Ama işte benim istediğim buydu. Grass bloklarla yol yapmaktı. Legendary.
Hmm. Aynen.
Adam bu adam kazanır. Çok da güzel yapmış. En güzeli o.
E, çok güzel yapmışlar vallahi. Ana. Su nerede? Yani ne bileyim.
Ben beğenmedim.
Bence pap ya aynen. Su koysaymış belki hani.
Fışkiye de. onuncu olduk Hakan.
O aynen. Hepsinin yüzünden bu <laughs> abi.
Ya yürü git. Suyu düzgün yapsaydın kazanmıştık.
Hepsinin yüzünden. O tamam.
Neyse, sevdiğimiz adam kazandı.
Evet, aynen, aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.